Merhaba arkadaşlar, LGS sınavı Mayıs ayı çalışma soruları yayınlandı. Farklı illerin İl Milli Eğitim Müdürleri tarafından Adana'nın matematik sorularının çözümüyle başlayacağız videomuza sevgili arkadaşlarım. Evet, birinci soruyla başlayalım. A ve B gerçek sayı olmak üzere arkadaşlar, B sıfırdan büyük olmak üzere bize ifade edilen şey karekök içerisinde kök dışına çıkartma işlemi. Kök 8'li şeklinde bir dondurma külahı verilmiş, kök 288 vesaire. Görsel 1 ve görsel 2'de iç içe geçebilen iki farklı çeşit dondurma külahları verilmiştir arkadaşlarım. Diyor ki görsel 1'deki bu dondurma külahının kök 288 cm olup bu külahın içine aynı çeşit külahtan geçirildiğinde külahın kök 8 cm'lik kısmı görseldeki gibi dışarıda kalmaktadır. Görseldeki bir dondurma, ikinci görseldeki dondurma külahın uzunluğu kök 200 cm olup bu külahın içine aynı çeşit külahtan geçirildiğinde külah kök 2 santimetrelik kısmı görseldeki gibi dışarıda kalmaktadır. Yani iki farklı dondurma külahından bahsediyor sevgili arkadaşlarım. Birinci dondurmacı ilk olarak görsel 2'deki külahlardan 45 tanesini arkadaşlar iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. Daha sonra görsel 2'deki külahlardan bir kısmını ilk oluşturduğu külah yığınının boyuyla aynı yükseklikte olacak şekilde iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. O zaman görsel 1'deki külahlardan kaç tane yerleştirilmiştir diye ifade ediliyor. Arkadaşlar görsel 2'de 45 taneyi iç içe olarak koyacağız sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu noktada arkadaşlar şu şekilde çözmemiz isteniyor. Hemen şöyle bir kök dışına çıkartma işlemi yapacak olursak kök 200 ifadesi 10 kök 2 diye dışarı çıkar arkadaşlar. Bir tane dondurma külahının boyudur arkadaşlarım. Burada 45 tane olduğuna göre arkadaşlar bu kök 2 kök 2 yüksekliğinden burada tam 44 tane kök 2 yüksekliği oluşur. Neden? 45. külah bu en son büyük olan külahtır. Peki o zaman nasıl yapacağız? 44 çarpı kök 2 diyeceğiz. Artı arkadaşlarım artı bir tane külahın kendi boyu 10 kök 2. Topladığımız zaman <clears throat> 54 kök 2 oluyor sevgili arkadaşlarım. 54 kök 2. Aynı şekilde bu görsel 1'deki külahın boyunun da 54 kök 2 olmasını isteyeceğiz. Buradan arkadaşlar kök 8 kök dışarısına çıkarttığım zaman 2 kök 2, kök 288 kök dışına çıkartırsak 12 kök 2 arkadaşlarım. Biz bu noktada diyeceğiz ki 54 kök 2, o halde kaç tane burada üst üste koymamız gerektiğini düşüneceğiz. X tane diyelim arkadaşlar üst üste koyulan, yani 2 kök 2 yüksekliğinden oluşan x çarpı 2 kök 2 artı arkadaşlar büyük uzunluk olan 12 kök 2 eşittir arkadaşlarım 54 kök 2. Bu noktada bu x 2x kök 2 arkadaşlar 54'ü diğer tarafa atıp çıkarttığımız zaman 54 eksi 12'den 12'yi bu tarafa attığımız zaman 30, 42 kök 2 olur arkadaşlar. Kök 2'ler birbirlerini sadeleştirebilir. Bu noktada bakın bunlar gider. O halde 2x eşittir arkadaşlar 42'dir. X eşittir 21'dir. 21 tane arkadaşlar şu 2 kök 2 denilen boşluktan oluşur. 21 tane, bir de en alttaki var arkadaşlar. Toplam 22 tane arkadaşlar dondurma külahımız olacaktır diye ifade ediyoruz sevgili arkadaşlarım. İkinci soruya bakalım. İkinci sorumuz arkadaşlar A, B, C şeklinde sıvı sabun sorusu 1 bölü 2 litre, B 1 litre, C 5 litre şeklinde verilmiş. Önce soruyu okuyalım isterseniz. O halde sıvı sabun üreten bir firma ürettiği sabunları 3 farklı boyuttaki ABC şişelerine doldurarak satmaktadır. Yukarıdaki görselde şişelerin içindeki sıvı sabun miktarları şişelerin üzerinde yazmaktadır. Arkadaşlar tekrardan bunu ifade edelim. Bu 1 bölü 2 litre arkadaşlar. Bu 1 litre arkadaşlar. 1 litre. Bu da arkadaşlar kaç litre diye hemen bir bakalım. 5 litre. Çok güzel. Yarım litre yani 1 litre ve 5 litre. Sabun şişelerinin fiyatları arkadaşlar. Sabun dolu şişenin fiyatı A 4x artı 5, 12 eksi 2x ve 6x. Elleri sık sık, sık sık su ve sabun ile yıkanmasının sağlık açısından önemini bilen Kerem Bey yukarıdaki firmanın sıvı sabunlarının kendisi ve ailesi için 80 litre almaktadır. Toplam bunlardan arkadaşlar 80 litre almaktadır. Kerem Bey sabunları büyük şişeler halinde aldığında sabunun litre fiyatının daha az olduğunun farkına varmış ve bir yıl boyunca bu farkındalıkla sabun almıştır. Kerem Bey'in sıvı sabun alırken elde ettiği bir yıllık tasarruf en fazla kaç Türk lirasıdır arkadaşlarım? Şimdi bu noktada sabun fiyatlarını bileceğiz arkadaşlarım. Ve buradaki x'leri bilmiyoruz. Dikkat edin. Şişelerin, sabun dolu şişelerin fiyatı. Bu noktada 80 litre alacağız. Toplamda 80 litre alacağız. Ve bu sabun dolu şişenin fiyatı, bu şişenin fiyatı arkadaşlar. O halde 80'i arkadaşlar 5 litreye böldüğümüz zaman 80 bölü 5'ten bu 16 şişe yapar arkadaşlar. 16 şişe. 80'i arkadaşlar 1 litreye böldüğümüz zaman bu 80 şişe yapar. 80'i arkadaşlar 1 bölü 2'ye böldüğümüz zaman bu da yani yarımşar litre 80 litre olduğu zaman iki katı olan 160 litre yapar. Yani 160 şişe yapar, öyle diyelim. Ve her bir şişenin fiyatı 4x artı 5, 12 eksi 2x ve 6x şeklinde verilmiş. Ve deniyor ki 80 litre almaktadır. Büyük şişeler halinde aldığında litre fiyatının daha az olduğunu farkına varmış ve bir yıl boyunca bu farkındalıkla sabun almıştır. Bir yıllık tasarruf en fazla kaç liradır arkadaşlar? O halde daha tasarruflu olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. 16 çarpı 6x, 16 çarpı 6x'ten karşımıza ne kadar bir fiyat gelir? 96x diye bir fiyat gelir. 160 ile arkadaşlar 4x artı 5'i çarptığımız zaman yine karşımıza belli bir fiyat gelir. Bu şekilde düşüneceğiz. Büyük şişeler halinde aldığını düşünüyoruz. Bir yıllık tasarruf en az en fazla kaç Türk lirasıdır diyoruz. 80 şişe, 160 şişe ve 16 şişe alıyor. Ve litre olarak en fazla nereden meydana gelecek? Onu düşüneceğiz sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu kısımda şöyle bir belirtme var. Dikkat edin bakın. Mesela tabloda X şişelerin içindeki sıvı sabun litre cinsinden miktarıdır. Yani mesela X arkadaşlar şişede ne kadar var? A şişesinde 1 bölü 2 olduğuna göre X'e 1 bölü 2 yazdığımız zaman 4 bölü 2, 2, 2, 5 de burada 7 lira demektir arkadaşlar bu. X'e 1 yazdığımız zaman ikinci şişede X1 demektir. Yani bunların hepsi X anlamına gelecektir. Peki çok güzel. Arkadaşlar 1 yazdığımız zaman 10 liraya denk gelir şişenin bir tanesi. X'e arkadaşlar 5 yazmamız gerekiyor 3. şişede. 30 liraya denk geliyor. Tamam. 16 tane aldığını düşünelim arkadaşlar. 16 tane alacak. 16 çarpı C'den 16 çarpı 3'ten 30'dan 480 TL öder. Bu 80 ile 10'u çarptığımız zaman 800 TL öder. Arkadaşlar 160 ile 7'yi çarptığımız zaman da 1020 TL öder. Peki yarım yarım alsaydı 1020 TL ödeyecekti. 5 kiloluk halinde aldığı zaman 480 lira ödedi. En fazla ne kadar tasarruf etmiş olabilir arkadaşlarım? Bu şekilde düşüneceğiz. Çünkü hepsini arkadaşlar 80 litre üzerinden ifade ettik. O zaman 1020'den 480'i çıkardığımız zaman arkadaşlar cevabımız 640 olarak gelir diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Bisikletin çalışma prensibi, bisikletin ön ve arka dişlerindeki diş sayılarının oranı pedalın bir tam tur çevrilmesiyle arka tekerleğin en az kaç tur döneceğini belirler. Evet arkadaşlar, biz bunları zaten biliyoruz. Örneğin arka dişlisinde 6, ön dişlisinde 18 diş vardır. Olan bir bisikletin dişlilerindeki diş oranı 3 olduğundan pedalın bir tam tur çevrilmesi için arka tekeri en az 3 tam tur dönmesidir. Yani burada ifade edilen şey şudur. Arkadaşlar dönme sayısı diş sayısıyla ters orantılıdır. Atıyorum 6 ve 3'ü ters orantılı şekilde düşünecek olursak arka teker 3 tur döndüğü zaman ön teker 1 tur döner. Bu şekilde o 6 ve 18'i sadeleştirecek şekilde bir ifade kullandık. Eylül eski takvim yaprağından yukarıdaki yazıyı okuyor ve bunun üzerine Eylül bisikletiyle bir deneme yapmaya karar veriyor ve bisikletin dişleri ve bu dişlerin arasındaki diş sayısıyla ilgili bir tablo oluşturuyor. Bisiklet dişlileri ile ilgili arkadaşlar ön dişlisinin 2 üzeri 6 adet, arka dişlisinin 2 üzeri 4 adet olduğunu ifade ediyor. Pedalını 4 üzeri 5 tam tur döndürdüğünde takvim yaprağındaki bilgiye göre arka tekerinin en az kaç tur dönmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Yani pedal demek ön teker demektir arkadaşlar. Ön dişli arkadaşlar bakın 2 üzeri 6, arka dişli 2 üzeri 4'tür. Arkadaşlar 7. sınıftan da hatırlayacaksınız.
Bu dönme sayısı arkadaşlar veya ters orantı gelip hemen yanına ön dişlinin olduğu yere 4 üzeri 5 tur yazdığımız zaman diğer kısma x olarak ifade ettiğiniz zaman işlemler cevabı getirecektir. 2 üzeri 6 çarpı burası 2 üzeri 10'dur. Eşittir 2 üzeri 4 çarpı x'tir. Tabanlar eşitse üstler toplanırdan 2 üzeri 16 eşittir 2 üzeri 4 çarpı x'tir. 16'yı ifade edebilmemiz için arkadaşlar demek ki x sayımız 2 üzeri 12'dir. Yani arka tekerlek en az 2 üzeri 12 tur dönmesi gerektiğini söyleyeceğiz diyelim. Diğer soruya geçelim arkadaşlarım. Dördüncü sorumuz başlangıçta 1 saat sonra 2'ye çıkmış, 2 saat sonra arkadaşlar 4'e çıkmış olan bir bakterinin miktarıyla ilgili yukarıdaki şema verilmiştir. Başlangıçtaki bu bakterilerden 12 tanesinin bulunduğu bir ortamda 32 saat sonra. Arkadaşlar bu 12'yi hiç şu an devreye koymanızı istemiyorum. Sadece başlangıçta arkadaşlar diyeceksiniz ki bir tane var. Başlangıçta bir tane var iken 1 saat sonra 2 üzeri 1, 2 saat sonra 2'nin karesi. Arkadaşlar bu da bu şekilde olacaktı değil mi? O zaman ne olacaktı? 2'nin küpü olacaktı 3 saat sonra. 3 saat sonra arkadaşlar hemen diyeceğiz ki 2'nin küpü. Peki 32 saat sonra arkadaşlar nokta nokta dediğiniz zaman o zaman saat ile üstün 2'nin üstü kuvveti aynı. O zaman 2 üzeri 32 diyeceğiz arkadaşlar. 2 üzeri 32 ama bu başlangıçta bir tane var iken başlangıçta 12 tane olduğuna göre cevabımızı şu şekilde diyeceksiniz. 12 çarpı 2 üzeri 32'dir hocam. 12'yi arkadaşlar biz 3 çarpı 4 şeklinde yazabiliriz. 2 üzeri 32 pardon şu kısım hatalı oldu. 2 üzeri 32 olacak arkadaşlarım. Burada ne diyeceğiz hemen? Diyeceğiz ki burası 32. Bu 4 2'nin karesi demektir. 2 ile 32'yi toplarsak 34 olur. O zaman cevabımız 3 çarpı 2 üzeri 34'tür. Denizli şıkkını işaretleyeceğiz. Gelelim 5. sorumuza arkadaşlar. 4 arkadaş tabloları sayılarla doldurarak bir oyun oynuyor. Evet, bu oyun klasik bir sorudur zaten. Tablodaki renklendirilmiş hücreleri sayılarıyla doldurup boş olan beyaz hücrelerin içine tablo 2'deki verildiği gibi bu sayılarla oluşturdukları üslü sayıları yazıyor. Evet, bakıyoruz, taban kısmı mavi arkadaşlar, pembe kısmı üst olacak şekilde A üzeri B ve bu kısmı A üzeri B yazılmış. Daha sonra arkadaşlardan biri beyaz hücreye yazılan sayılardan herhangi birini rastgele seçiyor. Bakalım o zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, tam 25 tane arkadaşlar burada nedir? 25 tane birim kare vardır. Seçilen sayının özelliği ve oyunu oynayacak kişi. Sayının özelliği pozitif tam sayı, oyunu kazanacak kişi Kaan, negatif vesaire bu şekilde ifade edilmiş. Bu arkadaşlar oyuna başlayarak renklendirilmiş hücreleri tablo 4'te verilen sayılarla doldurulmuşlardır. Bunların hepsinin doldurulduğunu düşüneceğiz arkadaşlar. Yani 25 birim kare doldurulduğunu ifade ediyoruz.
Tablodaki beyaz hücrelere üslü sayılar yazılıp ve bu sayılardan biri rastgele seçildiğinde arkadaşlar yine seçme oyunu ve oyunu kimin kazanma olasılığı en fazla olur diye ifade ediyoruz. Yani burada en fazla pozitif tam sayı kaç tane gelecek? Negatif tam sayı Kerem, pozitif fakat tam sayı değil diyen Utku, negatif tam sayı değil diyen. Yaklaşık olarak arkadaşlar bunu hızlı bir şekilde doldurmak en mantıklısıdır. Konuşarak hep beraber doldurmaya çalışalım. Arkadaşlar eksi 2'nin eksi bu 1 bölü 4 gelir arkadaşlar. Eksi 2'nin eksi 1. kuvveti bu eksi 1 bölü 2 gelir. Eksi 2'nin 0. kuvveti 1'dir. Eksi 2'nin 1. kuvveti arkadaşlar tek kuvvet olduğu için eksi 2'dir. Eksi 2'nin karesi 4'tür. Eksi 1'in eksi 2. kuvveti 1'dir. Eksi 1'in eksi 1. kuvveti eksi 1'dir. 0. kuvvet her zaman ne geliyordu? Arkadaşlar burada hata yaptık. 0. kuvvet her zaman ne geliyordu arkadaşlar? 1 olarak geliyordu. 0. kuvvet 1'dir. 1'dir. O zaman burası 1'dir. Burası 1'dir. Burası 1'dir. Değil mi? Bakın tabloyu hızlı bir şekilde doldurduk. Peki birinci kuvvete baktığımız zaman her zaman kendisi gelecektir. O zaman burası eksi 1, burası 1, burası 2, burası 3'tür. İkinci karesini alacağız. Eksi 1'in karesi 1, 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9'dur arkadaşlar. 3'ün eksi 1'i 1, bu eksi 1 bölü 2, bu eksi 1, bu 1 üzeri eksi 1 yine 1, bu ikisi artı 1 geliyor. 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2 gelir arkadaşlar. Burası da 1 bölü 3 gelir. Bu da karesi olduğu için bu 1 bölü 9 gelir. Burası 1 bölü 4 gelir. Karesi olduğu için 1 bölü 1 de bu da 1 gelir. Eksi 1 ve bu şekilde tabloyu doldurduk, hemen bakıyorsunuz. O halde teker teker bulmamız gerekiyor. Yani nereyi bulmamız gerekiyor? Kaan ne demiş mesela? Kaan demiş pozitif tam sayı. Sayıyoruz arkadaşlar. Pozitif tam sayıları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane Kaan var. Kerem'e bakalım arkadaşlar. Negatif tam sayı. Negatifler 1, 2, 3, 4. Biz burada Kaan'ı pozitif saymadık değil mi? Pozitif sayalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane geliyor arkadaşlar. Hata yapmayalım. Kerem negatif tam sayı arkadaşlar. 1, 2, 3, 3 şeklinde geliyor Kerem'inki. Utku'nunki arkadaşlar pozitif fakat tam sayı değil. Tam sayı olmayan pozitifler. Bu 1, 1 pozitif, 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar. 5 tane. Mert arkadaşlar negatif fakat tam sayı değil. Negatif olanlar ve tam sayı değil olanlar. 1, 1 tane var arkadaşlar. Bu durumda diyor ki kazanma olasılığı en fazla olan, evet dikkat ettiğim zaman pozitif tam sayı olan K'nın oyunu kazanma olasılığı en fazladır diye ifade ediyoruz. Ve hiç vakit kaybetmeden diğer direkt 6. sorumuza geçiyoruz sevgili arkadaşlarım. Evet, şekil 1'deki 392 ifadesini hemen karekök dışına çıkartmak gerekiyor. Zaten 10 kök 2 olarak dışarı çıkartılmış.
Normalde boyu bu şekilde ve 392. 392 arkadaşlar, bunu 4'e bölmenizi isteyebiliriz. Kök dışına daha rahat çıkartabilmek için. Veya 2'ye bölebilirsiniz. 3'te 2 bir kere, 1 kere 3, 3 burada 2 burada 1. 19'da arkadaşlar 9 kere 2 18, kalan 1 196 oluyor arkadaşlar. Yani burası 14 kök 2 olarak karşınıza geliyor 2'ye böldüğümüz zaman. Açıldığı zaman 10 kök 2 ise demek ki şu kısım arkadaşlar 4 kök 2'dir demeniz gerekiyor. Açıldığı zaman 4 kök 2'lik bir parçası açılmış. Her bir parçasının uzunluğu eşit olan bu maket bıçağının 7 parçası dışarıdayken. Şimdi bakın dikkat edin, kaç parçası dışarıda? Burada şekil 2'deki gibi kapatıldığında 10 kök 2. 2 parçası. O zaman 2 parça arkadaşlar, 2 parça 4 kök 2 ise bir parça arkadaşlar ne olacak? 2 kök 2'ye denk gelecek. Bunun 7 parçası dışarıda olduğuna göre 7 çarpı 2 kök 2'den arkadaşlar dışarıda olan 14 kök 2'dir arkadaşlar. Ve toplam uzunluğu. Neyi soruyor arkadaşlar? Dışarıdayken santimetre. Her parçasının uzunluğu eşit olan bu maket bıçağının 7 parçası dışarıdayken santimetre cinsinden toplam uzunluğu hangi iki tam sayı arasında alır diyelim. Yani 14 kök 2 dışarıda olan, bir de 10 kök 2 kendi boyu var arkadaşlar. Topladığımız zaman 24 kök 2 hangi sayılar arasındadır diye düşündüğümüz zaman 24'ü içeri atabiliriz arkadaşlar. 24 sayısı 24 çarpı 24 çarpı böyle 2 olarak çarptığımızı düşünüyorduk değil mi? O zaman 576 çarpı 2'den bu çarptığımız zaman karekök içerisinde 6 kere 2 12 elde var 1. 14 bir de elde var 15 elde var yine 1. 5 kere 2 10 bir de elde 1152. Arkadaşlar 1152 hangisine denk gelecek şekilde şıklardan gideceğiz. Arkadaşlar 33 ile 34 arasında, yani 34'ün de karesini almamız gerekir. Mesela 34'ün karesini alalım hep beraber. 4 kere 4 16 elde var 1 12 13 olur arkadaşlar. 9 kere 3 3 kere 4 12 elde var 1 1 bu şekilde olur. 6 buraya 5 buraya 1156 olur. Demek ki arkadaşlar 33 ile 34 arasındadır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. 7. soru, hiç vakit kaybetmeyelim. 5 kök 2 ton, 4 kök 3 ton, 3 kök 5 ton, 40 kök 40, 2 kök 7 vesaire ve lokomotif. KLMN noktalarından sarı vagonlar bağlanmıştır. Trenin lokomotifi toplam ağırlığı 30 tona kadar vagonları çekebilmektedir. Toplam ağırlığı arkadaşlar. Tren hangi bağlantı noktasından ayrılırsa lokomotifin çekebileceği en fazla sayıda vagon ile hareket edilebilir. Arkadaşlar kök 2 kök 7'yi hemen içeri almamız lazım. Kök 28 arkadaşlar 30 tona kadar ifade ediyor. Kök 28'in sayısal değerini hesaplayacağız. Kök 40 var burada arkadaşlarım. 3 kök 5'i kök 45 olarak içeri atalım. Bunu da arkadaşlar 16 çarpı 3'ten kök 48, 5'i içeri 25'ten kök 10 olarak düzelttik. Kök 28 arkadaşlar yaklaşık nasıl bir sayıdır? Arkadaşlar 5'ten büyük bir sayıdır. Yani 5,5'lu bir sayıdır. 5.3'lü bir sayı düşünebilirsiniz. Kök 40 6'dan büyüktür. 6 nokta ne diyebiliriz mesela? 6.2'li falan düşünebilirsiniz. Kök 45 arkadaşlar Kök 36'dan büyüktür. Kök 49'a yakındır. 6.6'lı bir sayı olarak düşünebilirsiniz. 6, 6, 6 topladığımız zaman dikkat edin 30 tonu şu an hala ulaşamadı. Değil mi? Peki lokomotifin kendisi var mıydı? Toplama hayır. Lokomotifin kendi ağırlığından bahsedilmiyor. O halde kök 48'i devreye koyuyoruz. Kök 49'a çok yakın 6.9 diyebiliriz arkadaşlar. 6 bu noktada toplama işlemi yapalım. Bu noktada 6, 6, 6 ne yapar arkadaşlar? 6, 30, 6.9 yani 6.9, 6.6, 6.2 ve 5.3'ü toplayalım. Mesela yaklaşık olarak ifade ettik. 15, 20 elde var 2 arkadaşlar. Burası 18, 20, 25 oluyor arkadaşlar. 25'e kadar bu noktada taşıyabilir. Ama bunun üzerine yani burası yaklaşık 25 ton bir ifade ve yapıyor. Kök 57 olduğu için o zaman K noktasından ne yapmamız gerekir? K noktasından ayırırsak en fazla sayıda lokomotifi çekebilir diye ifade ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Hemen gelelim 8. soruya. Bir insanın gün içinde yaptığı farklı aktiviteler sonucunda farklı frekanslarda elektriksel şiddet, hertz beyin dalgaları oluşur. Tablo 1 farklı aktiviteler ve bir tablo verilmiş arkadaşlar. 31-100 arası koşma, zıplama, yürüme, ders çalışma, refleks, araba kullanma, dinlenme, uzanma, oturma, hayal kurma, uyku, uyanıklık. Yani burada hertz denilen beyin dalgaları 31-100, 13-30, 8-13, 4-8, 0-5, 4 hız şeklinde verilmiş. Meryem'in 8 ile 9.30 saatleri arasında <clears throat> aktif olan beyin dalgalarının frekanslarını göstermektedir. Buna göre arkadaşlar 8 ile 8.45 arası frekansı 20. Bir bakalım. Evet, herzi yani. Herzinin 20 olması yani bu 8 ile 8.45 arası ders çalışabilir, refleks gösterme ve araba kullanma üst düzeydedir. Buna göre diyor ki arkadaşlar Meryem'in 8-9-30 saatleri arasında yapmış olduğu aktivitelerin zamana göre dağılımları daire grafiği olarak ifade edilmek istendiğinde hangi seçenekteki gösterim doğru olabilir diye ifade ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada <clears throat> evet arkadaşlar dikkat ettiğimiz zaman burada hangi aralıklarda neler yapabilir? Evet, önce onları dolduralım isterseniz. Mesela herzi 20 olduğu zaman 8 ile 8.45 arasında herzi 20 yani beyin aktivitesi. 20 aralık hangisine denk gelir? Beta'ya denk gelir arkadaşlar. Beta ne yapacak? Ders çalışabilir arkadaşlar. Refleks gösterebilir ve araba kullanabilir. Burada ders çalışma noktasında 8, 10 olduğu zaman arkadaşlar dikkat edin alfaya denk gelir. Alfaya gelmesi dinlenme var.
Dinlenme, uzanma ve arkadaşlar oturma söz konusu. Peki 9 ile 9.30 arası 40 olduğu zaman koşma, zıplama, yürüme diye öncelikle biz bunları bir yazmamız gerekiyor. Koşma, zıplama diye ifade edilebilir. Şimdi bakalım bu aktiviteler grafiği aşağıdakilerden hangisini oluşturabilir? Mesela dikkat edin, koşma neredeydi arkadaşlar? Koşma 150, uzanma arkadaşlar aralarında 4 kat bir bağıntı var mı diye ifade edeceğiz. Neden? Dağılımları daire grafiği ile gösterilmek istendiğinde hangi seçenekteki gösterim oluşabilir diye ifade ediyoruz. Mesela hayır, bu oluşmaz değil mi? Hemen D şıkkına bakalım isterseniz. Uyanıklılık hali, dinlenmesi ve yürümesi. Yürümesi arkadaşlar 90, bir bakalım, bir daha bakalım. Yürümesi gamaya denk geliyor. Yani 40'a. 40'a denk geliyor yürümesi. 40'a denk geliyor. Koşması ile dinlenmesi arasında iki kat bir ifade olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yürüme ile dinlenme. Dinlenmesi burasıydı arkadaşlar. Ders çalışması 20 idi. Evet arkadaşlar, soruyu tekrardan toparlayalım. Ben yukarıdaki ifadeleri aşağı doğru getirdim. Şimdi 0-0-8 arası ders çalışma, refleks ve araba kullanma yapabilir arkadaşlarım. Peki devamında şu kullanılıyor. 10 olduğu zaman beyin hızı dinlenme, uzanma ve oturma şeklinde koşma, zıplama, yürüme. Arkadaşlar zaman aktivitesi olarak ifade edilmiş. Şimdi o zaman burada 45 dakika geçiyor. Burada 15 dakika, burada 30 dakika. Burada ifade edilen şey şu. 45 dakikanın 15 dakikası ders, 15 dakikası refleks, 15 dakikası araba kullanma gibi düşünelim. 15 dakikanın 3'te 1'i yine 5 dakika dinlenme arkadaşlar. 30 dakikanın arkadaşlar mesela 3'te 1'i yürümeye 10 dakika, zıplamaya 10 dakika, koşmaya da 10 dakika vakit ayırdığını düşündüğümüz zaman aktivitelerin zamana göre dağılımı. Arkadaşlar açısal olarak düşüneceğiz şimdi de. Hemen bakıyoruz. Şöyle bir şu kalemle devam edelim. Evet, 15 dakika, 5 dakika ve yürümeyi 10 dakika olarak düşündüğümüz zaman bakın dinlenme arkadaşlar 5 dakika olduğunu düşünün. Bunun 3 katı ders çalışmaya gider. Bunun 2 katı yürümeye gittiği için cevabımız arkadaşlar Ceyhan şeklinde ifade edeceğiz diyelim ve 9. soruyla devam edelim arkadaşlarım. Yine bir kareköklü sorusuyla karşınızdayız. 3 kök 3 ve 4 kök 3 aradaki mesafe hangi iki tam sayı arasında olur diye ifade edilmiş arkadaşlar. Yaklaşık değer sorusudur yine diyelim. 3 kök 3 arkadaşlar kök 27'ye denktir. 4 kök 3 arkadaşlar kök 48'e denktir. Arkadaşlar bunu yaklaşık 6.9 almanızda bir sakınca yoktur. 27 sayısı ise arkadaşlar 5.2'li bir değer olarak düşünebilirsiniz. Çünkü kök 25'ten büyüktür. Peki bu x sayısı hangi sayılar arasında olabilir? O zaman 6.9 ile arkadaşlar 5.2'yi topladığınız zaman 11'in 1'i elde var 1 arkadaşlar. 11 bir de elde 12. 12.1'dir. O zaman 40'tan 12.1'i çıkartacağız. O zaman 40'tan 12.1'i çıkarttığımız zaman sevgili arkadaşlarım Buradan ne gelir? 10'dan 0 çıktı, 10'dan 1 çıktı 9. Burada 9 7 kalır arkadaşlar. Cevabımız 27.9'lu bir sayıdır diyeceğiz. Yani bu hangi sayılar arasındadır? Arkadaşlar 27 ile 28 arasındadır diye net bir şekilde ifade edeceğiz. Peki net şöyle bir çözüm yolu da geliştirebilirsiniz. Arkadaşlar burayı 5 olarak seçin. Burayı arkadaşlar kök 48 olduğu için 7 olarak seçin. Dolayısıyla 12 olduğu zaman buranın 28. O halde bu 7'den biraz azalıyor ama burası arkadaşlar 5'ten arttığı için daha böyle 5.2 falan bir olduğu için bu şekilde cevap 27 ile 28 arasında bir tam sayıdır diye ifade edebilirsiniz diyelim. 10. soruya bakalım arkadaşlar. Dikkat edin, evet yine klasik bir soru, bütün çıkmış sorular içerisinde vardır bunlar. Masanın metre cinsinden uzunluğunun bir tam sayı olduğu bilindiğine göre arkadaşlar masa tam sayıdır arkadaşlar. Buraya tam sayı olarak not aldım. Çok güzel. Toplantı masasına genişliği kök 3 bölü 2 metre olan sandalyelerden 8 tanesi 10'ar santim aralıklarla koyuluyor. 8 tanesi o zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ne var arkadaşlar? Sandalyelerden 8 tanesi 10'ar santim aralıklarla konulduğunda masada boşluk kalıyor. Aynı şekilde 9 tanesi konulduğunda ise masaya sığmıyor şeklinde ifade ediliyor. O zaman arkadaşlar önce 9 taneyi koyalım. 9 tane olursak tam 8 tane aralık var. 8 çarpı 10, bir de 9 tane koyduğumuz için 9 çarpı kök 3 bölü 2. Arkadaşlar demek ki masanın uzunluğu bu sayılardan küçük olmak zorunda çünkü masaya sığmıyor. Peki boşluk kaldığına göre bu durumda arkadaşlar 8 tane eğer ki sandalye korsak bunu şu şekilde düşünün. 7 tane aralık meydana gelir. 10 tane 7 çarpı 10 artı 8 çarpı kök 3 bölü 2 olarak ifade edin. Ve arkadaşlar masanın uzunluğu kaç metredir şeklinde ifade edilmiş. Peki santimetremiz var mı? Hemen bir bakalım. Hayır, bu da metre arkadaşlar. Santimetre cinsinden neden? Metre cinsinden tam sayı olduğu biliniyor. Evet, 10'ar santim deniyor. Evet, bu 10 santimdir arkadaşlar. Kök 3 bölü 2 nedir arkadaşlar? Metredir. Peki kök 3 bölü 2'yi santimetreye çevirmek için 100'le çarparız. Burayı da 100'le çarparız ve bu şekilde rahat bir işlem yaparız. Burası 70 gelir arkadaşlar. 50 ile 800, 800 bölü 2 400 kök 3 olur arkadaşlarım. Masa bu şekilde. Burası 80 santimetre gelir. Burası 50, 450 kök 3 santimetre olur diye ifade ediyoruz. Masanın bu uzunluğu kaç metredir? Masanın uzunluğunu ifade ediyor. Evet, masanın uzunluğunu hemen ifade etmek için ne diyeceğiz arkadaşlar? Diyeceğiz ki 450 çarpı kök 3 ya da 400 çarpı kök 3'ten ifade edebilirsiniz siz kendiniz.
Arkadaşlar 70-70 olarak kalsın. Şimdi 400 çarpı kök 3 sayısını yaklaşık olarak bilmeniz gerekebilir. Bu noktada bu 1.7'ye denk gelebilir. 400 çarpı 1.7 yapmanız iyidir. Yani 17 bölü 10 ile çarparsak arkadaşlar 40 ile 17'yi çarparsak 680 santimetredir. 680 santimetreye 70 santimetre eklediğimiz zaman 750 santimetreden büyüktür arkadaşlar. O halde 9'a kadar gitmez, 8'e kadar gidecektir. Çünkü 800 santimli bir ifadedir masanın uzunluğu. Diğer tarafı da hesaplayalım isterseniz. 80 santim artı kök 3 1.7'yi de hatırlayın. 450 çarpı 1.7 denilen ifade 14 bu şekilde. 45 ile 17'yi çarptığımız zaman da arkadaşlar bu noktada 35 elde var 3, 28 3 daha 33, 28 3 daha 31. Tamam. 45'e eklediğimiz zaman 5, 6, 7, 765 santim. Bu ifade evet 800 santimdir arkadaşlar. Burada işlem hatası yaptık herhalde. Tekrardan çarpalım. 45 ile değil mi? 80'i eklemedik arkadaşlar. Burası 765 artı 80'i eklediğimiz zaman arkadaşlar 765 ile 80'i eklersek 800 küsür bir ifade denk gelir. Dolayısıyla cevabımız 8 metredir diyelim. Arkadaşlar Adana Milli Eğitimi yaptığı matematik soru çözümlerini yaptık. Diğer videomuzda Amasya vesaire diğerleriyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyelim.